Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala. Faslun fi keyfiyeti salat. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem salatu selam getirmenin şeklini anlatacağız. Keyfiyet, niye keyfiyet demişler? Keyfiyet. Niye? Keyfiyet neye derler yani? Bir soru soruyorsun, onun hakkı bir şey söyleniyor, onun hakkında nasıl diye sorduğun zaman ona keyfiyet. Çünkü keyfe Arapçada nasıl demektir zaten. Keyfiyet nasıllık yani. Açıkçası Türkçe'de nasıllık. O demek oluyor Türkçesi keyfiyetin. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede buyurdu. Ne buyurdu? İnna Allaha, estağfirullah bismillah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allahu Teala da melekleri de Nebiye ne yaparlar? Salatu selam getirirler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyh, siz de salat edin ve sellimu tesliman, selam da gönderin. Bu ayet bütün mümin erkek ve kadınlara inmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salatu selam ile memur olduklarında ashab-ı kiram ridvanullahi aleyhim ecmaîn hazretleri Cenab-ı Resul-i Ekrem'e niyazmend olup Hak Celle ve Ala Tebareke Teala bizleri Cenab-ı Saadetinize üzerinize salavat-ı şerif getirmekle memur kıldılar. Emir ve fermanlarına imtisalen keyfe nusalli aleyke ya Resulallah. Yani Allahu Zülcelal vel İkram'ın Resulü senin üzerine biz salavat-ı şerifeyi keyfiyet ve ne tarzda ne üslup üzerine getirelim deyu sual eylediler. Keyif lafzıyla söylediler. Onun için işte keyfiyetus salat demiş burada kitabın başlangıcında yani. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala'nın ayeti kerime inince ey iman edenler peygambere salatu selam edin diye hemen geldi sahabe-i kiram. Dediler ki ya Resulallah, Allahu Teala sana salatu selam getirmemizi emir buyuruyor. Ey Allah'ın Resulü, ey Habibi Huda, ey Allah'ın Habibi, keyfe nusalli aleyk. Biz sana nasıl salat? Keyfe tabiri kullandığı için orada musannif de sahabe-i kiramın kelamıyla olsun diye keyfiyetus salat diye koydu diyor burada. Ve onu talibine, peygambere zişata salatu selam getirmek isteyen. Yani ne demek talibine ne demek? Yani vird edinmek murad edenlere. Vird edinmek. Yani ne demek? Devamlı bu salatı getirmek isteyenler. Vird demek zikir, normal zikretmek, vird devamlı.
Günde on kere Allah diyorsan her gün. Her gün bunu söylemeye virt deniyor yani. on kere Allah dedin, zikrettin. Bunu her gün yaptın, bunu vird edindin demek oluyor yani. Hasebi vusları miktarı okumak asan olsun için sekiz hizib ve dört rubu' ve thuluth ve nisf ve bunun emsali mahalli vukuflara remzi işaret ile teshil ettiler. Bu Delail-i Hayrat'ı insanlar rahat rahat okusunlar diye ne oldu? Her güne bir salavat dersi çıkarıldı. Kimisinin gücü buna yeter. Her gün bu kadar okusun. yediye bölündü yani sekize bölündü, yediye bölündü. Kimileri biraz daha güçlüdür. Onları dörde de bölündü. Dört parçaya da dört hizp de yapıldı. Onlar da öyle okur. Kimileri biraz daha güçlüdür. Onlar da üç parçaya bölerler. Üç günde bir hatmederler yani. Kimisi yarısını okur, kimisi hepsini okur. Haftada bir hatim murad edenler pazartesi başlayıp hizbi evvelin tamamına değin okuyar. Baştan başlayacak, birinci hizbin sonuna kadar bitirecek. Ta ki hem hatim ve hem bed sevabını ala. Nitekim Kur'an-ı Azimuşşan'da hatm olundukta minel cenneti ve nasi'de kelamı kadimde Kur'an-ı Mecid'in hatmi tamam olup ba'de Sure-i Fatih ve Sure-i Bakara'nın evvelinden Muflihun kelamı kadimine varınca okuyup yine tekrar hatmi şerifi Kur'an'a bed etmiş olmakla hem hatip hem bed sevabı. Ba'de duasını da. Şimdi şöyle bir şey var. Kur'an-ı Kerim'i hatmeden insan ne yapıyoruz? Bizim üslubumuz var. Hatim duası yapılıyor yani mesela. Ne yapıyor? İhlasları okur, Felak Nas'ı okur. Sonra da Fatiha ve Bakara suresini okur. Bu ecdadımızdan bize kalmış çok güzel bir edep. Değil mi? Niye biz böyle yapıyoruz? Buna neyi kastediyoruz? Hatmetme sevabını da alalım. Tekrar başlama sevabını da alalım. Yani hatmeder etmer biz tekrar başlıyoruz yani bu kitaba. Tekrar başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim tekrar okuyacağız. İşte Delail-i Hayrat'ta öyle bir şey var işte. Birinci hizb var. Ondan sonra sonda da yine pazartesi var ya. Son pazartesi okuyorsun. Hemen baştan başlıyorsun yine. <laughs> Yani hatmettim tekrar başlıyorum. Devam ediyorum manasında yani. Yani ben bunu hatim sevabı almak ile tekrar başlama sevabını da bir anda alayım diye. Ba'dehu duasını ede. Bitirdikten sonra onun duası var, onu yapsın. Haftada bir Kur'an-ı Kerim'i hatmedenler cuma günlerinde hatmetmek efzal olduğu gibi zira cuma hafta günlerin efzaldir. Bu Delail-i Hayrat kitabını haftada bir hat murad edenler pazartesi hatm ve bed etmek evla ve münasiptir. Zira Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem ve Seyyid-i Veled Beni Adem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri pazartesi günü yumnu bereket ve fevzu saadette viladet-i şerifleri olup teşrifi dünyaya buyurmuştur.
Kur'an-ı Kerim'i bir haftada hatmedenlere uslup Cuma günü hatmetmeleridir diyor. Hazreti Osman hatmi var mesela. Haftalık hatimdir o. Cuma gününden başlar. Perşembe akşamı bitirirsin onu. Hatta hatmi bitirdikten sonra Kafirun ve İhlas surelerini okumazsın. Kafirun ve İhlas surelerini akşam namazında okumak da sünnettir. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan, biz hep öyle okuyoruz yani. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşamın akşam namazında birinci rekatta Kafirun Fatiha'dan sonra ikinci rekatta İhlas sünnet. Perşembe günü hatim bitiren Kafirun'la İhlas'ı bırakır okumaz, onları şeyde okur. Akşam namazında okur. Yani namazla birlikte hatmetmiş olur. Neticede Cuma'nın gecesinde hatmedip Cuma'nın gündüzünde yenisini başlıyor. Kur'an-ı Kerim'i haftada bir hatim edenlerin uslubu böyle. Fakat Delail-i Hayrat'ta bu uslup tutulmuyor. Neden? Çünkü Resul-i Ekrem pazartesi günü doğdu. Pazartesiye <laughs> sabahla o, ona binaen ona, onun hikmetiyle pazartesi başlayıp tekrar pazartesiye kadar tamam ediliyor yani diyor. Pazartesi günü kâffe-i enama, bütün insanlara âmmeten lil alemin, bütün alemlere rahmet olduğu halde nübüvvet ve risaletle şerefyab oldular Efendimiz. Yine pazartesi günü kendine iptidai vahiy ile feyziyab oldular. Başka? Pazartesi de başka ikram da var. Vahiy ilahi de pazartesi geldi. Pazartesi doğdu, vahiy ilahi de pazartesi geldi. Ve yine pazartesi günü cümle kütüb-i ilahiyenin efdali ve eşrefi olan Kur'an-ı Azimüşşan ibtida nazil olmuştur. Yine pazartesi günü Kur'an-ı Kerim nazil oldu. Yine güzide-i alem ve seyyidi veledi beni Adem, Habibi Rabbil alemin ve seyyidil enbiya mürselin ve şefil müslimin hazaratının cümle evkatın efzali ve cemii enbiya üzerine mabihil imtiyaz vel iftiharları olan Miraç, sümme dena fetedella fekâne kâbe kavsen ev edna sırrına mazhar bila keyf baş gözüyle rü'yet, cem, rü'yeti cemale vasıl ve hisale gelmez ni'am-ı celilelere nail olması pazartesi gecesi vakı olmuştur. Efendimizin diğer peygamberlerden ayrı bir özelliğe haiz eyleyen nedir? Miracı şerife yükselmesi, diğer peygamberlerin hiçbirisine vasıl olmadan baş gözüyle Allah Subhanahu ve Teala'yı keyfiyetsiz görmesi Efendimizin ve hesaba gelmez nice ikramlara o miracı gecesinde nail olması, işte o gece hep pazartesi gecesiydi diyor. O da pazartesi gecesiydi. Ve saadetle Medine-i Münevvere'ye hicreti ve duhulü pazartesi günü oldu. Medine'ye hicret ettiği gün de pazartesiydi. Ve Saray-ı Dar-ı Baka'ya teşrifleri de pazartesi günü vakı olmuştur. Ahirette irtihal etmesi de Resul-i Ekrem'in o da pazartesi günüydü.
Hak Teala cümlemize şefaatin nasip ve müyesser eyleye. Amin. İşte onun için buradan bazı kardeşlerimiz soruyorlar. Niye pazartesi başlıyoruz? İşte bundan dolayı pazartesi başlıyoruz. Kara Davud hepsini anlatmış. Efendimiz pazartesi günü doğdu. İlk vahyi ilahi Kur'an-ı Kerim pazartesi günü geldi. Miraca pazartesi günü uruc eylediler. Medine'ye pazartesi günü hicret ettiler ve Dar-ı Baka'ya Rabbine pazartesi günü kavuştular. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin bu ahvali hep pazartesi günü olmakla ol günde kendine salat ile nida ve hat münasiptir. O zaman bu kadar pazartesi ikram varsa Resulullah Ekrem biz de pazartesi günü hatmedelim. Bela, o da uygun olmuştur diyor. Ve salavat-ı şerife emri zişan ve rafi'il kadr olan emirlerden olmakla besmele-i şerif ile salat alen nebiyyi başlamak münasip olduğundan ona benay şunları. Efendimiz'e bes tabii ki salatu selam getirmek çok kıymetli olduğundan besmele ile Allah'ın izniyle salatu selama başlayacak. DELAİLİ Hayrat biz de inşallah şerhini devam edeceğiz haftaya. Allah Subhanahu ve Teala Resulü Ekrem'e ikram eylediği her bereketten bizlere nasipdar eylesin. Efendimiz'e hürmetli kullardan olalım. Kıymetini bilenlerden olalım. Ve minallahi tevfik ve hürmetil habib ve hürmetil Fatiha.
Daha fazla sohbet ve videolarımız için bizi YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden Akdergah adıyla takip edebilir, hizmetimize destek olmak için kanalımıza ve sayfalarımıza abone olabilirsiniz.